Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rampage RM-K28 kulaklığın açılımı yapacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şuradan bir açalım. Evet, şöyle kulaklığımızı çıkartalım şuradan. Evet, paketinden çıkarttık. Koruması var. Şunu bir keselim şuradan. Evet, çıkardık. Kutu biraz hasar görmüş ama böyle bir kenara koyalım. Bunu da atabiliriz. Kutumuz bu şekilde. Kutunun ön yüzü böyle. Şurada Ghost yazıyor. 7.1 bu arada. Ve tabii ki RGB. Kutunun yan tarafında tekrardan Ghost yazısını görüyoruz. Burada da bir ufak bir pencere yapmışlar. Kulaklığımızı inceleyebiliyoruz buradan. Diğer tarafında da böyle, arkası da bu şekilde. Burada ürünün özellikleri yazıyor. Şimdi hızlıca bir kutu açılımına geçelim. Ve kulaklığımız çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutusundan çıkardık. Görünüşü bu şekilde. Şu an bayağı küçük de şuradan genişletelim. Mikrofonu da böyle oynatabiliyorsunuz. Esnek bir mikrofonu var. Kulaklığın buraları da metal. Ucu da bu şekilde USB. Kablo da gördüğünüz gibi örgü kablo. Gayet iyi örgü kablo olması. Kulaklığın üst tarafında da şöyle Rampage'in logosu var. İşlenmiş. Burası da suni deri. Mikrofonun olduğu tarafta kulaklığın sol tarafında arkasında böyle sesi açıp kapatabileceğiniz bir yer bulunuyor. Sesi kulaklıktan açıp kapıyorsunuz. Kablosunun uzunluğu da 2.2 metre. Gayet yeterli ve fazla bile. Kulaklığın üst kısmı da gayet yumuşak. Kafanızı rahatsız etmeyecek şekilde gayet yumuşak. İç petleri de öyle aynı zamanda. Hemen bir bilgisayarımıza takalım ve RGB ışıklarına bir bakalım. Evet arkadaşlar, kulaklığı bilgisayarımıza taktık. Gördüğünüz gibi RGB ışıkları bu şekilde. Gayet şık gözüküyor. Mikrofonunda da böyle mavi bir ışık var, değişmiyor. Sadece mavi. Gayet de esnek gördüğünüz gibi. Kulaklığın bir ses testine bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, ses kalitesi de bu şekilde.
Kutu açılımını yapacağız. Daha fazla için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, laptopumuzun kutusu böyle. Hemen kutu açılımından başlayalım lafı uzatmadan. Şuradan açıyoruz.
Ses kalitesi baya baya iyi. Her yerden fullledim sesi. Arkasından da açtım. Hiç kulaklığa bağlı değilmiş gibi gayet iyi ses veriyor. Yani ses konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Gayet iyi ses veriyor. Görüntüsü de dediğim gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir mikrofon testine geçelim isterseniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mikrofonun ses kalitesi de böyle. Arkada cızırtı çıkmıyor. Bu gayet iyi. Şu an çok yakında tutmayın arkadaşlar. Bir de çok burnunuza yakın tutarsanız nefes seslerini alıyor. Hemen bir örnek göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu an biraz yakınıma aldım. Biraz ses patlıyor gibi oluyor ve bir değişik çıkıyor ses. Biraz uzağa alırsanız, çok az uzağa alırsanız gayet iyi bir ses sunacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, ses kalitesi de böyle. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle videolar kanalda görmek istiyorsunuz, aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.